Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Baddcat ve Çakır kanalından ben Çakır, yanımda da baddcat var. Arkadaşlar görebileceğiniz üzere bugün çok büyük bir an geldi. Her şeyimin 25 renk olduğu gün. Bir tek Rosa kaldı. Bir kupa kaldı resmen, bir kupa var. Şimdi Badcat'le oynayacağız. Her şeyim 25 olacak. O sırada da konuşuruz. Hadi videoya geçelim.
Evet arkadaşlar, ilk oyuna girdik. Karşımızda Bibi, Poco ve Jesse var. Videoda konuşmak istediğimiz birkaç konu var arkadaşlar. Evet, biraz dolu bir video olacak bu konu. İlk başta girişimizde, intromuzda duyduğunuz gibi kanal ismini baddcat Brawl Stars'tan baddcat ve Çakır'a değiştirmeyi düşünüyoruz. Yani değiştireceğiz büyük ihtimalle videoyu izlerken ya değişti ya da yarın bir gün değişecek. Bu kararı niye aldık? Çünkü baddcat Brawl Stars olunca çoğu kişi benim ismimi yanlış yazabiliyordu. Bu büyük bir sorun şey yapıyordu. Bir de kanal sadece benim olmadığı için, Çakır'ın da payı büyük olduğu için, yarısının Çakır olduğu için kanalın ismini ikimiz de alan bir şey yapmak istedik. Bu yüzden kanalın ismini değiştirmeye karar verdik yani. Çok bir şey yok.
Aynen.
Anlıyorsunuz, anlamışsınız büyük ihtimal.
Önceden de Efcan, sen çektiğin adamın ismi neydi? Bu video çekmiştin.
Neyi?
Bir video çekmiştin ya YouTuber'la. 10.000 takipçi olmuş ya.
Ha, evet, onu da söylemem gerekiyor. Evet, o önemli. Evet arkadaşlar, ben bir arkadaştan, Instagram'da bir arkadaştan bir anlaşma yaptık.
O yüzden.
O benim Instagram'da ismimi söyledi. Ben de onun ismini söyledim. Güzel oldu. İkimiz de kitlelerimizi paylaştık diyelim. İkimizin de çok benzer içerikleri var. Çok güzel içerikleri var. Arkadaş da güzel videolar çeken biri, iyi biri kendisi de. O yüzden onun biraz reklamını yapmak gibi demek istemiyorum ama yani tanıtmak amaçlı size onun kanalının ismini söyledim. Kartlardan bulabilirsiniz. Kanalın ismi Mecha Bull. Zaten Instagram sayfası da var. 10.000 takipçisi var Instagram'da. Belki biliyorsunuzdur Instagram kullanıyorsanız. Kullanıyorsanız bizi de takip etmeyi unutmayın. Brawl alt çizgi mafyası, yine linki açıklamada bulabilirsiniz. Vallahi takip ederseniz sevinirim ve galiba şu an 750 oldu Çakır.
<laughs> Evet.
Galiba %25'ler tamamlandı.
Vay anasını ya. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere her şey 25 rütbe oldu sonunda ya. Bu arada Azerbaycan'da dördüncüyüm. Adamlar oynuyor. 2 gündür çok giremedim de oyuna. Dersler vardı.
Evet ama birinciliği kapacağız, merak etmeyin.
Aynen.
Zaten videomuz var. Instagram'da da birinci olduğumuz fotoğraf var. Instagram'ı takip etmeyi unutmayın bakın. Instagram önemli arkadaşlar.
Yani Instagram'dan çekiliş haberleri de gelecek yakında. O yüzden sakın takip etmeyi unutmayın.
Evet arkadaşlar, takip ederseniz sizin için de iyi olur bence.
Evet arkadaşlar, yeni oyunda beraberiz. Bu arada soranlarınız olabilir. Belki merak edenler olur diye söylüyorum. Eskiden kanalın ismini neden baddcat Brawl Stars yaptığımızı. Çünkü Efcan eskiden Samet Parlak adında YouTuber'la Video çekmiştim. Şu an oynarken biraz konuşmak zor oluyor arkadaşlar, kusura bakmayın.
Evet arkadaşlar, bir videomuz vardı Samet Parlak'la.
O
Şu an hiç iyi oynayamıyoruz. Konuşurken zor oluyor arkadaşlar.
yüzden
Kazanmaya da çalışıyoruz.
böyle evet,
Mortis orada.
hadi be.
Kanka onu niye öyle attın?
Oğlum biraz şeklimiz olsun, boşver.
Gerçekten.
Yeneceğiz zaten.
Aynen yeneriz. Neyse işte Samet Parlak'la video çekmiştim. Orada da kanalımı rahat bulabilsinler diye Baddcat Brawl Stars'a çevirmiştim kanal ismini. Ondan önce de ilk kanalımızın ilk ismi brawl Nakliyat'tı. Brawl Taşımacılık mıydı veya?
Yani brawl taşımayacağız.
İkisinden biriydi, hatırlamıyorum çok. Orada onu tutman gerekecek Çakır.
İkisi
Onu da <laughs> hem Brawl Stars hem de Çakır'ın isminden şey yaparak koymuştuk. Bence şirin bir isimdi ama o da tutmadı, onu da değiştirdik. Bence şimdiki değiştireceğim isim daha güzel olacak.
Aynen. Hem ikimizi de anlatan.
Yani olacağına inanıyorum. Aynen Baddcat ve Çakır, yani daha basit bir şekilde kanalı anlatamayız. <laughs> %50 Baddcat, %50 Çakır'dan oluşuyor bu kanal. Şuradan Spike'ı almam gerek.
Mortis ne yapıyor? Ben adamı ilk defa görüyorum.
Mortis gerçekten AFK galiba. Bot oynuyor herhalde.
Yok, adam oynuyor da. Yoksa bot direkt adamı rushlar yani.
Ve Dynamike bana kötü vuruyor bayağı. Mortis'in hani Dynamike'ı alamaması biraz garip olay ama.
Dynamike tek attı oğlum. 4000'i vurma adam var.
Oğlum skin olduğu için skin daha çok vuruyor diyorum ben.
<laughs> Oğlum skill alınca %90 kazanma şansı geliyor.
Skin alırsanız daha çok vuruyorsunuz arkadaşlar. Aa, şu Spike'ı alabilsem güzel olacak ya. Çok fazla vuruyor.
Mortis'in şu Dynamike'ı kesmesi lazım. Ben şuraya bir ulti basayım.
Tamam. Galiba ikisini de aldım. Evet ve bu maçı da 10 saniye içinde kazanacağız.
Ay ay. Vallahi.
Valla çekişmeli maçtı gerçekten.
Aynen.
Normalde adamlar da o kadar iyi değil de Mortis oynamadığından. Neyse sonraki oyuna geçelim.
Arkadaşlar bu arada bizle oynamak istiyorsanız bizim klanımıza gelebilirsiniz. Ara sıra böyle klandakilerle dostluk maçı kurup maç atıyoruz.
Evet arkadaşlar.
Böyle küçük eğlenceler düzenliyoruz.
Klanı tanıtmıştım eski bir videomuzda. Hangi videoda tam emin değilim ama bir iki videoya bakarsanız bulabilirsiniz. Hangi videoydu ya?
Bu adam atar inşallah. Atamaz.
Aynen şu an Tara'da ultisiyle geldiği için.
Oh. Oh. Oturttum.
Aynen güzel.
Ben geldim ha.
Ben şu Daryl'ı aldım sayılır. Tamam aldım Daryl'ı.
Ay.
Kanka onu nasıl kaçırdın ya?
Arkadaşlar onu görmediniz, öyle bir şey olmadı.
Evet öyle bir şey olmadı. Orayı kesiyoruz arkadaşlar.
<laughs> Orayı kesin.
Neyse Allah'tan doğru oynuyorum da telafi ediyorum şimdi.
Şuradan. Aynen ama ha tamam, onu da aldık. Poco gelecek ama çok büyük sıkıntı yok.
Ay Poco'yu alamadı.
Poco'da da hasar verme yıldız gücü var.
Evet. Hani diğeri daha iyi ama o yüzden biraz
Diğeri her türlü daha iyi ama bu olunca biraz insan şaşırıyor.
sinir bozucu.
Tamam, ben oradan döne döne Mevlana çakıyorum.
O adam heal basmış.
Ama Mevlana çakmam işe yaramadı. Neyse ya, adamlar o kadar iyi değil gibi. Maçı kazanacağız gibi.
Yani ama şimdilik iyi gidiyoruz. Bakalım.
Abi niye kazanamıyoruz biliyor musun?
Neden?
Çünkü hala şu an izleyen kişi like atmadı. Evet arkadaşlar, like atarsanız bu maçı kazanıyoruz hemen.
Like attığınız 3.
Like atmanız çok önemli.
<laughs> Like attığınız anda gol geliyor.
Kritik.
Bu arada <laughs> gol yedik. Ha, yemedik lan.
Hayır. Aa, yemedik.
Ha, like attığınız için yemedik gol.
İyi bir şey oldu. Evet arkadaşlar, bakın like atarsanız böyle playleri tekrar görebileceksiniz.
Allah'ım.
Hepsi şu an hayatta bu arada.
Tamam. Maçı yenelim ya. Maçı yenemezsek üzücü olur hani.
Evet ya, maçı kaybetmek gerçekten.
Tamam.
Aslında takımımız da o kadar kötü değil. Şu an büyük ihtimalle çok fazla konuşmaya çalıştığımız için şey yapamıyoruz ama canlı videolar daha iyi oluyor bence.
Evet, salladım. Aynen.
Canlı video mu yoksa üstünden konuşmalı mı sevdiğinizi söylerseniz güzel olur ve maçı da kazandık. Sıkıntı değil yani.
Evet arkadaşlar. O zaman bir de abone olun, tam olsun.
Tam olsun.
Evet arkadaşlar, bu videomuzda bütün karakterlerimi 25 rütbeye tamamladık. Gerçekten 2 senenin sonunda oldu. Eskiden 25 rütbe diye bir şey yoktu ama artık her şeyim 25 rütbe. <laughs>
<laughs> Gerçekten 25 rütbe olmadığı zamanlar <laughs> direkt 500'e düşüyordu her şey veya yarıya mı düşüyordu sonunda, sezon sonunda.
Aynen. 500'ün üstündeki her kupan için yarıya düşüyordu. Çok kötüydü ya.
Eskiler hatırlar. Hatırlayanlar like atsın arkadaşlar. Çok
<laughs> Hatırlayanları yoruma bekliyoruz.
arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Zaten biliyorsunuz. İzlediğiniz için tekrardan teşekkürler. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.